Ya sen ne yüzsüz bir şey çıktın ya. Okulda yedin böğrüne dirseği, hala gelmiş burada car car ötüyorsun. Ne iş?
Elif hocam, Zeynep, iyi misin? Söz verdiniz okulda olanları söylemeyeceksiniz. Kerime Hanım.
Bana bak hoca. Sen hiç boşu boşuna dil dökme, tamam mı? Biz bu kızı evlendirmeyeceğiz de ne yapacağız? Ölelim mi ailecek? Sen bunu mu istiyorsun?
Gülendam bir dinlesen beni.
Yok efendim, ben dinleyemem artık. Birazcık da sen dinle. Gel ben sana göstereyim neden olmaz bu iş, gel. Çekil be şuradan. Diyelim ki bu kız gitti kazandı tıbbını. Ee, sonra ne olacak? Altı yıl ya, koskoca altı yıl biz bu kızı nasıl okutacağız? Sen hiç bunu düşündün mü? Kim verecek bu kıza para? Annem mi verecek zannediyorsun? Ya kadın görüyorsun çalışamıyor, edemiyor. Ya bize ne olacak? Beni geç, Mehmet'e ne olacak Allah aşkına? Ya bak Allah aşkına. Buzdolabı bomboş. Akşama yiyecek yemek yok. Sabah da komşunun getirdikleriyle kahvaltı ettik biz.
Gülendam, yokluk ne demek ben de çok iyi biliyorum.
Öyle mi? Peki sen insanın kardeşinin açlıktan uyuyamayıp bütün gece ağlaması ne demek, bunu biliyor musun? Günlerce sular kesik diye yıkanamayıp korktun mu sen hiç? Şekil. Sen hiç günlerce elektrik kesik diye mum ışığında oturdun mu ha, bana bir söyle. İlaca bile verilecek para yok diye ölümle burun buruna geldin mi?
Sussana artık sen.
O çok düşündüğün Zeynep'in hayatı kurtulacak, hayatı. Belki bizim de onun sayesinde ufacık bir şansımız olacak insan gibi yaşamak için ama yok. Zeynep Hanım tıp okuyacakmış, öyle mi Zeynep?
Ya abla yeter ya. Ya yeter. Görmüyor musun halini?
Sen gör asıl be. Siz görün gerçekleri, ben yalan mı söylüyorum? Gerçekleri görün artık.
Gülendam, izin verirsen benim anlatacaklarım da o gerçeklerle ilgili.
Pes doğrusu. Hala konuşuyorsun, helal olsun.
Ankara'da üçünüzün eğitimi için burs, barınmanız için çeşitli olanaklar ayarladım. Gerçekten mi hocam? Evet. Kerime Hanım iznini çekecek, nikahı bozacak. Ben de sizi buradan aldırıp Ankara'ya götürteceğim.
Annem, anne gözünü seveyim, bunun verdiği üç kuruşluk burs parasıyla koskoca şehirde nasıl yaşarız biz?
Üç kuruş değil ki. Teklif ondan sağlamadım. Ben uzun zamandır kadınlar için çalışıyorum. O yüzden bağlantılarım var.
Biz Ankara'yı tanımayız, bilmeyiz.
Burada Baykaralar üzerinizden çekilse Volkan denen çocuk çekilmeyecek, o belli. Eğer giderseniz hepiniz kurtulursunuz.